Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'dayız, Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Burası Yasamal Rayonu Mirza Abbas Şerifzade Küçesi on dörtteyiz değerli dostlarımız. Kuzu Tandır Hause'yi sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlar. Burası çok değerli, çok kıymetli, güzel insan Gönül Kasımova'nın bu güzel kuzu tandır evini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Evet, sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. Artı dokuz yüz doksan dört elli bir üç yüz yetmiş sıfır beş sıfır dörtten buraya ulaşabilirsiniz. Bir numara daha veriyorum değerli dostlarım. Artı dokuz yüz doksan dört doksan dokuz üç yüz yetmiş sıfır beş sıfır dörtten de buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Instagram adresi veriyorum. Kuzu alt tire tendir alt tire Hause'den de buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Burayı Kuzu Tendir House restorantı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Kuzu Tendir House evini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Değerli dostlarımız, gerçekten mükemmel bir, aynı zamanda dışarıda sandalye ve masalarıyla burada hava dar bir yerde aynı zamanda kuzularınızı yiyebilirsiniz değerli dostlarımız. Yine burada geliyoruz ve bu güzelliği sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz muhteşem alan içerisinde muhteşem bir şekilde bu güzel restorantı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten çok nezih bir ambiyansı olan, çok güzel böyle burada aynı zamanda yemeklerinizi yiyebileceğiniz güzel bir restorantı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Gerçekten burada aynı zamanda Azerbaycan mutfağını ve de Türk mutfağının yemeklerini sizlere Gönül Hanım en güzel bir şekilde sizlere sunuyorlar değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi burada da içeceklerimiz var. Görüyorsunuz en güzel bir şekilde bu içeceklerimizi de buradan sizlere sunuyorlar değerli dostlarımız. Evet, ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Tabii ki Kuzu Tendir Hause evinde kalan değerli dostlarımız. Evet, bir de burada çok güzel aynı zamanda tabii ki müdürlerimizin gelip güzel bir şekilde burada yemeklerini yiyebilecekleri çok güzel bir alan aynı zamanda tertiplemişler. Gerçekten çok güzel. Helal olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz. Böylesine güzel bir mekanı kim istemez ki değerli dostlarımız? Böylesine güzel bir mekanda Kuzu Tendir Hause evine sizleri bekliyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlar, Kuzu Tandır evini sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Yine burada güzel dostlar var değerli dostlarımız. Selam, sizden başlayalım. Sizleri tanıyalım.
Mahir, merhaba, Mahir Kərimli.
Merhaba. Nasılsınız, iyisiniz?
Şükür Allah'a. Siz
Şu anda Kuzu Tendir evindesiniz, Hausa yerindesiniz. Burası nasıl, havadar, güzel?
Çox qəşəng, xoşumuza gəlir, ona görə gəlirik, otururuq.
Çok teşekkür ediyorum sizlere. Sizleri tanıyalım.
Salam, adım Vüqardır.
Efendim, Vugar, Vugar Bey nasılsın, iyisin?
Vüqar. Şükür, çox sağ olun.
Nasıl burası, güzel mi?
Əla, həmişə çaya gəlirik, bəyənirik.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Evet değerli dostlar. Tabii arkadaşlar, dostlar yine buraya gelmişler. Bu güzel insanlar. Merhaba, sizleri tanıyalım. Selam. Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, sağ olun.
Nasıl burası, keyifli mi?
Yaxşı, əla.
Yaxşı, güzel.
Bəli, gözəl.
Çok teşekkür ederiz. Sizleri tanıyalım güzel insan.
Niyazi.
Niyazi Bey nasılsın, iyisin?
İyiyim, çox sağ olun.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Güzel insanlar, sizleri tanıyalım.
Famil, salam aleyküm Famildir.
Kamil.
Famil.
Famil. Famil Bey nasılsın, iyisin? Allah iyilik versin. Nasıl, keyifli bir yer. Havadar bir yer.
Çox qəşəng yer.
Değil mi? Her zaman geliyorsunuz buraya. Her zaman da burada. Aynı zamanda.
Hər zaman burada.
Her zaman buradasınız. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Evet. Yine personelimiz burada. Evet. Değerli dostum, güzel insan burada. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Yaxşıyam, siz necəsiz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Burası aynı zamanda Airbag e, Medya'nın da hemen bitişiği. E, sen de buranın müdürüsün aynı zamanda.
Aynen, aynen.
Müdürüsünüz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. E, isim neydi?
Ucal.
Memnun oldum Ucal Bey.
Teşekkür ederim.
İnşallah beraber de ne yapalım?
Ne yapalım?
Restorantı tanıtalım.
yüz faiz.
Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim size.
Sağ olun, var olun. Evet değerli dostlarımız, burası aynı zamanda Airbank Hemen bitişiği burası. Çok güzel bir alan içerisinde değerli dostlarımız. Şimdi sizlere bu güzel mekanı ve de bu güzel yeri sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Görüyorsunuz burada yine çok güzel bir alan içerisinde böyle arkadaşlar, dostlar burada oturmuşlar. Evet, onlara da bir ziyaret edelim bakalım bu güzel dostlara. Selamünaleyküm. Merhaba, merhaba güzel insanlar. Merhaba. Merhaba, nasılsınız, iyisiniz? Çay içiyorsunuz. Afiyet olsun. Bal şeker olsun. <laughs> Bak görüyorsunuz değerli dostlarımız. Evet, bizim Azerbaycanlı hemşehrilerimiz aynen e, bizler gibi, Türkler gibi de, Türkler gibi diyelim, Türkiye gibi diyelim ve de Azerbaycanlar ikramlı insanlar. Biz her zaman her yerde böyle ikramı seven insanlarız. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Eyvallah. Nasıl, buradan memnunsunuz? Güzel değil mi burası? Güzel, çok güzel. Ee, hayırlı günler, hayırlı sohbetler diliyorum sizlere. Sağ olun, var olun güzel insanlar. Evet, görüyorsunuz değerli dostlarımız. Gayet böyle güzel, nezih bir alan içerisinde. Burası hakikaten sizler için en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde ortaya koymuşlar. Siz gerçekten tebrik ediyorum. Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Burası Yasamal reyonu değerli dostlarımız. Burası Kuzu Tandır Hause, yani evi değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili Gönül Kasımova'nın bu güzel yerini sizlere müdürü ile beraber tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Ucal Bey aynı zamanda. Değerli dostum merhaba, nasılsın?
Salam, necəsiz? Xoş gəlmisiniz sizə də.
Hoş bulduk, sefalar bulduk. Ee, güzel insan, ilk tanıştık burada, dün tanıştık. Hakikaten burada bizlere en güzel bir şekilde misafirperverlik ettiniz. Bundan dolayı da sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın.
Biz təşəkkür ederiz.
Evet, Yasamal bölgesinde en güzel, en şık, en dizaynı olan ve de yemekleri de gerçekten mükemmel bir şekilde hazırlanışını yapan Gönül Hanım hem Azerbaycan yemeklerini hem de aynı zamanda Türk yemeklerini en güzel bir şekilde çıkarabilen, ortaya koyabilen gerçekten e, hem patron olarak hem aynı zamanda bu işin aşçısı olarak da, değil mi?
Evet, evet, aynen.
E, yani on parmağında on marifet diyebiliriz değerli dostlarımız. Gönül Hanım'la tanıştık. Gerçekten kalbi yüreği güzel insan. Hakikaten bu, burada sizlere elleriyle e, yemekleri pişiriyor. Kuzu tandırı elleriyle aynı zamanda özel kasaplardan, en e, güzel kuzulardan e, ve bifteklerden sizlere alıyor ve de müşterilerine en iyisini, en güzelini, en şahanesini en güzel bir şekilde pişirip sizlere sunuyorlar. U- Ucal kardeşim, Kaç senedir buradasın?
Evet. Üç yıldır.
üç yıldır.
Evet.
Tebrik ediyorum sizleri. Tabii burası aynı zamanda yıllardır aynı restoran olarak çalış, faaliyet gösterir.
Fəaliyyət göstərir bura.
Ama
Biz də çalışırıq ki, əlimizdən gələni, müştəri məmnuniyyəti bizim üçün önəmlidir. Biz yeməkləri gələn müştərilərimizin qabağına elə sunuruq ki, yəni e, dadı tam olsun.
damak tadı olsun. Değil mi?
Aynen.
Ağız tadı olsun.
Evet.
Evet, gerçekten kutluyorum sizleri. Hakikaten içerisi de çok güzel. E, muhteşem, e, dizaynı çok güzel, konforu çok güzel ve de e, böyle kısım kısım ayrılmış e, yerlerimiz var.
Teşekkür ederiz.
Hem dışarıda hem de e, içeride. Gerçekten güzel. Bir de burası aynı zamanda e, Azerbaycan'da e, bir televizyonun da hemen bitişiği, Ayrıbek.
A R B T V'nin düz yanında.
Hemen yanı, bitişiği, bitişiği.
Bitişiği.
Burayı bulmak çok kolay gerçekten. Ağız tadını düşünenler, yani özel aynı zamanda e, yemek e, ikram edecek olan arkadaşlarına, dostlarına, komşularına veya özel toplantılarda gerçekten burada en güzeline, en şahanesi, en güzel bir şekilde dostlarınızı burada ağırlayabilirsiniz değerli dostlarımız. Şiddetle sizleri Kuzu Tandır evine, House evine sizleri davet ediyoruz güzel dostlarımız.
House.
Yine burada güzellerden bir güzel. Ben onu çok sevdim. Yüzü kalbi güzel insan. Merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyalım.
Ee, Adım Fərid, e, burada çalışıyorum üç yıldır. Ee, Azərbaycan və mətbəximizdə Azərbaycan və türk e, yeməkləri var. Çox gözəl, dadlı, təamlıdır. Ee, Bakı şəhəri Yasamal rayonu A R B T V-nin yanı Quzu Təndir House, buyurub gələ bilərsiniz. İnşallah hamınızı gözləyirik.
Ben de sizlere hizmet ederim diyorsun. Bu güler yüzümle diyorsun.
Evet, evet. Evet.
Her zaman sizin yanınızdayım diyorsun.
Evet, evet, əlbəttə.
Hizmetkarınım diyorsun. Sen cansın be.
Evet, evet. Hər zaman qulluğunuzda hazıram.
Değil mi? Can, can.
Evet.
Can ciğer. Evet. Değerli dostum Ucal Bey. Burada hangi yemekler çıkar?
Bizim burada hər yeməklər var. Türk mətbəxi, Azərbaycan mətbəxi. E, yəni bizim əsas yeməklərimiz var. Quzu adından da bəllidir ki, quzu.
Tabii kuzu, tandır.
Quzunun qabırğası, biz ona səbət deyirik.
Evet.
Sonra bütöv quzu hazırlayırıq, içində aşla, e, düyü ilə yəni hazırlayırıq.
Evet. Düğünlere de şey yapıyorsunuz.
Bəli. Düyünlərə, ad günləri, e, hər bir tədbirləri biz burada keçirə bilirik yüksək səviyyədə. Yəni yeməklərimiz də dadlıdır, təamlıdır. Gələn müştərilərimiz də bizdən razı qalır.
Memnun olurlar diyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Evet değerli dostlarımız, aynı zamanda tabii ki e, burası Gönül Kasımov'un bu güzel yerini sizlere şiddetle tavsiye ediyoruz. Burası nerede? Yasamal bölgesi, reyonu, Mirza Abbas Şerifzade Küçesi, No on dörtte değerli dostlarımız.
Arbeit Televizyon'un da hemen yanında. Değerli dostlar, şimdi ne yapıyoruz? İçerisini en güzel bir şekilde sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Elbette ki Kuzu Tandır House evinde kalın değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, ben televizyon programcısı, Tempo Televizyon yapımcısı ve de sunucusu Ercan GÖNÜLTAŞ. Sizleri şiddetle Kuzu Tandır House'a bekliyoruz sevgili dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız. Evet, burayı sizlere tekrar gündüz vakti yine tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz muhteşem bir alan içerisinde masası, sandalyesi ve özel dostlarınızla beraber televizyon ve de ısıtıcımız, soğutucumuz, her şey burada aynı zamanda düşünülmüş ve de sizlerin hizmetine sunulmuş. Şimdi bu güzel mekanı, bu güzel yeri sizlere en güzel bir şekilde yine tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlar, gerçekten çok güzel, mükemmel bir restorantı, Kuzu Tandır Restorantını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz böylesine güzel, muhteşem salonu var. Kuzu Tandır sizler için en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde siz değerli dostlara ne güzel bir restorantı hazırlamışlar. Değerli dostlarımız, hakikaten muhteşem bir alan içerisinde. Sizleri Kuzu Restorant'a bekliyoruz değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Kuzu Tandır House evinde kalın değerli dostlarımız.